Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, mahalleye dönüşen köyleri ziyaret ederek muhtarlarımızın özlük hakları ve mahalleye dönüşen köylerin yapılan ve yapılması gereken hizmetleri hakkında bugün Kayseri Tomarza ilçesi Büyükcanlı Mahallesi Muhtarı Süleyman Çakı ile röportaj yapacağız muhtarlık binasında. Öncelikle muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Biz teşekkür ederiz. Muhtarımız da adaşız sayın izleyiciler. Birinci dönem muhtar seçildiniz değil mi efendim?
Evet.
Evet. Karşınıza kaç aday çıktı efendim?
225 mevcut oyumuz çıktı. 240 da ret oylar, geçersiz oylar derken 225 net oy çıktı.
Evet. Evet.
125 ben aldım, 110 oy aldı. Şu 235 oyumuz çıktı.
Evet. Yani 15 oy fark attınız.
Evet.
Evet. Seçimlerde mahalle halkına vaatlerde bulundunuz mu?
Vaatlerde de bulundum diyemem. Çünkü ne olduğunu bilemiyordum. Mahalle olduğu için neyin nereye varacağını kimse kestiremiyordu.
Evet.
Kestiremediğimiz için de bir vaatte bulunmadık.
Evet.
Bulunamadık. Ama bundan sonraki yapılacak, yaptırılacak bir işlerde belediyeye, Büyükşehir Belediyesi'ne bunlara ait. Sen anca varıyorsun, dilekçeni yazıyorsun, bugün gelirim, 3 ay sürüyor.
Gelmiyor.
Yapılmıyor. Yani köyler işler acısı, daha doğrusunu ben böyle diyeyim. Bir benim köyüm değil.
Mahalleye dönüşen köyler değil mi efendim?
46 pare köy var. Kayseri'nin Tomarza ilçesinin köyleri.
Evet. Evet.
Hepsi de perişan, bir ben değil.
Evet. Hangi hizmetler yapılmamış efendim? Mahallemizin öncelikli yapılması gereken hizmeti ne?
Öncelikle yapılması gereken şu anda kanalizasyonu söyledim, altyapımızı.
Evet.
Altyapımızın da ölçümünü yaptılar ama bu sene mi gelir, yeni sene mi gelir, hiç mi gelmez bilemiyorum.
Evet.
Bu bir.
Yazısı asıldı mı? Göremedim ben köyün girişine. Asılmış mı?
Yazısı o köyün o tarafında girişte var.
Evet.
Buraya gelen şu oturduğumuz köy konağının üstü kiremitler çürümüş.
Evet. Akıyor mu?
Akıyor. Gördüğünüz gibi bunun çevresinde eski mezarlıklar var. Bu mezarlıkların üstünde hayvanlar geziyor.
Evet.
Ben buraya bir sur duvarı yapılmasını istedim.
Evet.
Bu sur duvarı yapılırsa mı iyi, yapılmazsa mı iyi?
Sayın izleyicilerim yani.
Hayvanların girmesi şöyle olması daha mı iyi?
Evet. Yani bu dünyaya gelen, evet.
Camimizin, şunu da söyleyeyim, camimizin giderken gösteririm yani eve giderken. Lavabosu işler acısı.
Caminin.
Evet. Benim bir bütçem, bir gelirim, bir kararım yok ki ne? Bir şeyler yapabileyim.
Evet. Köylerin tüzekçilikleri ellerinden alındı.
Ama her şey yani yazı yazma kalemin dahi elinden alındı. Burada elinde olan bir mühürün kaldı.
Evet.
Ben muhtarım, ben şuyum diye kendi kasalanlar boşa kasalanır.
Değil mi?
Her şey sadece Tomarza ilçedeki belediyeye, büyükşehirdeki belediyeye bağlı. Ona bakıyorsun, elini dayanıyorsun.
Evet. Evet.
Affedersin, eskiden dilenci olurdu.
Evet.
Dilencileri şimdi muhtarlar dilenci oldu.
Değil mi?
Varıyor oraya elini açıyor. Eğer verirse alacak, vermezse alamayacak.
Evet, vermesi alamaz. Evet.
Bunu da Cumhurbaşkanı da duysun, Başbakanı da duysun, hepsi de duysun.
Evet.
Bu gerçek yani.
Evet sayın izleyiciler.
Muhtarları dilenci yaptılar.
Muhtarların ünvanı alınmış bir subay gibi dedi bir arkadaşımız. Bu arkadaşımız da en güzelini izah etti sayın izleyiciler. Yani gideceğiz, hizmet isteyeceğiz. Eğer verirse alacağız dilenci gibi, vermezse arkamızı dönüp çekip geleceğiz. Değil mi efendim?
Aynen öyle.
Yani köylerin önceden güzel kişilikleri vardı. Karar alıyorlardı heyetle birlikte. İstediği hizmeti yapıyordu. Geliri vardı veya il özel idaresine diyordu ki benim köyümün şu ihtiyacı var.
İhtiyacı var.
O il özel idaresi kendisine bir ödenek çıkarıyordu. Muhtara veriyordu. Muhtar arkadaşlarımız da onu yaptırıyordu. Ancak şimdi köy tüzel kişilikler kapatıldı. Tüm şehir yasasıyla Kayseri ve Tomarza ilçesine bağlı bir mahalle oldu. Bu mahallenin ilk muhtarı Süleyman Çakı arkadaşımız seçildi. Biz de arkadaşımızı tarihe geçiriyoruz. İşte biz mutlaka muhtarlarımızın bu böyle Süleyman arkadaşımız gibi duyarlı olmasını istiyoruz sayın izleyiciler. Ben dedi seçimlerde de vaatlerde bulunmadım. Çünkü ne olacağını bilmiyoruz dedi. Doğru, bütün çoğu arkadaşlarımız da aynı söyledi.
Evet, aynen öyle.
Şimdi en azından bir mahalle oldu. Her mahalleye bir hizmet yapalım. En azından şu mahalleye de şu hizmet yaptı, şu muhtar da şu eseri bıraktı desinler, değil mi efendim?
Evet, evet. Şimdi ben geçen gene belediye başkanıyla karşı karşıya geldim. Dedim ki başkanım, benim köyüme bir çivi çaktıysanız gelin bakın sökün dedim.
Evet.
Çünkü ben muhtarlığa geldiğimden bir güne bir çivi dahi çakılmadı.
Evet.
Ya bu köy madem aldınız bunu siz nüfusunuza, bazı çarelerine, bazı şeylerine de bakmanız gerekiyor.
Evet. Mutlaka.
Evet. Kayseri Belediye Başkanı'na gittik, yazdık, işte isteklerimizi belirledik. Herkes yemeğe gitti orada, belirledi.
Evet.
Bana bir tek şans tanıdı. Bir tek şey isteyeceksin. Ne isteyeceğim?
Evet.
Benim en öncelik benim kanalizasyonum burada, altyapım.
Evet.
Altyapısı olmayan bir köy köy değildi. Yani kaza da değildi.
Doğru söylüyorsun. Evet. Yani vallahi gerçekten ya işte gazeteci olarak da biz de köylü, yani hep köyleri ziyaret ettiğimiz için altyapısı olmayan köy köy değildir.
Evet. Ben bunu
Artık köylükten çıktı bura mahalle oldu, değil mi efendim?
suyumuz gene işler acısı.
Evet.
Depomuzun içine bakılsa içilmez durumda. Gittik, onun da dilekçesi var.
Sayın izleyiciler, yani
Ya neler var? Şimdi şöyle diyeyim. Köyler unutuldu.
köyler hizmette unutuldu.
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 Köyler unutuldu.
Birkaç yerde depoların içini gördüm sayın izleyiciler. Bırak içmeyi, elinizi dahi yıkamazsınız. Değil mi efendim?
Aynen öyle.
Evet. Yani biz içme suyu depolarını mutlak hijyenik, sıhhatli bir ortama getirilmesini istiyoruz.
Birçok yerde içleri mevra kaplandı, fayans yapıldı, pencerelere işte telle örgüler yapıldı. İçine yok bakıyoruz kuş ölüsü düşmüş, yok böcek düşmüş, sıçan düşmüş. Efendim çok hiç bakılmayacak görüntüler var. Burada da KASKİ'yi de bu konuda da duyarlı olmaya davet ediyoruz. Değil mi?
Aynen doğru. Bir KASKİ değil, her birimin hangisine varsan, şöyle diyeyim müdürüm.
Evet.
Hangi birime varsan yazını yaz, ver git. Ben de yazı yazmaya bıraktım şimdi.
Bıraktın mı?
Bıraktım, şimdi varıyorum istiyor.
Evet.
Eğer olursa oluyor, olmazsa dönüyor. Ya dilekçeyi de alıyor, buraya koyuyor zaten.
Evet.
Orada kalıyor. Benim söylediğim, sözlü söylediğimi de unutuyor. O da orada kalıyor.
Orada kalıyor ama yine de yazılı kurallar geçerli sayın izleyiciler. İşte Muhtar Gov.tr'ye çıktı biliyorsunuz. Doğru mu efendim?
Evet.
Girdin mi oraya Muhtar Gov.tr'ye?
Girdik.
Muhtar Gov.tr'ye giriyorsun. Ne yapılmasını istiyorsan mesela atıyorum Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne bir müracaatta bulundun. Dilekçe verdin. Tarihinde yazdın oraya, sayı numarasında yazdın. Aradan 3-4 ay geçmesine rağmen hiç buna bu dilekçenle ilgili bir işlem yapılmadı. Sana bir cevap gelmedi. Onu orada dile getiriyorsun. Teşekkürünü de orada yazıyorsun.
Evet.
İsteğini, dilekçeni de şikayetlerini de yazıyorsun. Muhtar Gov.tr. Bunun birinci takipçisi kim? İçişleri Bakanlığı'nın yerel idarelerden sorumlu birimi onu inceliyor, ilgili birime gönderiyor.
Şimdi şöyle diyeyim. Hadi biz bunu yazdık. Oraya şeye gönderdik, internetten belirledik.
Evet.
İnterneti bırak. Sayın Yaşar Karayel'e ben bizzat elimle yazarak dilekçemi eline gene verdim.
Evet.
Burada bizim burada maden işletmesi var.
Evet, gördüm.
Maden işletmesinin çevresinde sur teli yok. Bir mal varsa, bir çocuk varsa, kuyuya düşse bir önlemi yok.
Sur teli yok. Evet. Evet.
Orada artı kum yığmış dağlarına. Bu kumun kalkması gerek. O kum dağılıyor, 7 kilometre dağıtım yapıyor. Bu dağıtım, tabii bu dağıtım krom demek hastalık demektir.
Toz. Evet. Değil mi?
Kanser demektir.
Krom.
Tabii ki. Benim içme suyumun, köyümün üstündeki içme suyumun hemen 100 metre yukarısında.
Krom madeni.
Krom madeni. Bunun ben ya önleminin alınmasını ya da kaldırılmasını, başka alana taşınılmasını istedim. Buradan da bir cevap gelmedi.
Evet. Krom madeni. Evet sayın izleyiciler, bu konu önemli çünkü halk sağlığını ilgilendiriyor. İl Sağlık Müdürlüğü'nü de buradan ben göreve davet ediyorum. Sağlık Bakanlığımızı.
Evet. Şimdi senin internetine yazsam ne olacak? Orada da okumayacağım. Orada da kalacak o. Yazsam da kalacak. Hepsi kalacak.
Ama önemli bir konu. Biz işte bunu basın yayın yoluyla da gündeme...
Dediğim gibi müdürüm, biz anca yüz yüze varıp görüşüyoruz.
Evet. Evet.
Alabilirsek alıyoruz, alamazsak kalıyor.
Evet. Sayın izleyiciler görüyorsunuz işte mahalleye dönüşen köylerin soruları saymakla bitmiyor.
Bir de şöyle diyeyim. Buradaki belediye başkanını Atlayıp da Kayseri Belediye Başkanı'na gitmek usulen de aykırı oluyor.
Evet ama bazı şimdi büyükşehir belediyeleri veya ilçe belediyeleri ilçe belediyelerin yapacağı görevleri kitaplaştırdı, muhtarlara dağıttı.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi büyükşehirin yapacağı hizmetleri kitaplaştırdı, kitapçık haline getirdi, muhtarlara dağıttı.
Evet.
Muhtar hangi hizmeti hangi birimden gidip alacak, büyükşehirin biriminden alacak veya ilçe belediyesinden alacak, orada yazılı.
Evet.
Anlatabildim mi? Şimdi ilçenin yapacağı işi gidip büyükşehire yazsan yapmaz. Bu yazıyı gördük çünkü Antep'te gördüm, Urfa'da gördüm, yazmış.
Tabii ki.
Diyor ki bu ilçe belediyesinin görevidir yazıyor. Muhtar gitmiş Büyükşehir Belediyesi'ne dilekçe yazmış.
Evet.
Ona da cevaben yazmış. Bu hizmet ilçe belediyesinin görevidir. Büyükşehir Belediyesi'nin görevleri dışındadır diye yazı yazmış.
Evet, aynen öyle.
Yani işte onun için biz mutlaka ilçe ve büyükşehir belediye başkanlarımızın ilçe ve büyükşehirin görevlerini, hangi hizmetleri ilçe belediyesi verecek, hangi hizmetleri büyükşehir belediyesi verecek, bunları kitaplaştırarak muhtarlarımıza vermesini, dağıtmasını istiyoruz.
Aynen, aynen doğru.
Arkadaşlar, yapan birçok ilçe ve büyükşehir belediye başkanlarımız var. Onlara da teşekkür ediyoruz. Artı ulaşım çalıştayı mutlaka yapılmasını istiyoruz. Ulaşım çalıştayını.
Evet.
Otobüs seferi kondu mu efendim buraya?
Hayır konmadı.
Konmadı. Yani tüm şehrin yasasının amaçlarından bir tanesi de vatandaşlarımızın rahat bir şekilde ulaşımlarını temin etmekte. Buradan vatandaşımız belediye otobüsüne binecek, Kayseri'ye rahat bir şekilde hastanesine gidecek.
Aynen.
Ancak bu daha başlamamış. Başlayan ilçe ve büyük şehirler var sayın izleyiciler. Bu hizmetin de burada da başlanmasını istiyoruz. Mustafa Çelik Beyefendi ile bu konuyu da görüşeceğiz.
Evet.
İlçe belediyesine, sekreter hanıma kartımızı verdik. Gazetemizden de örnek bıraktık. Müsait olduğunda bizi arayacak. Öne çıkan soruları ona da dile getireceğiz. Artı muhtarlarımızın sosyal güvenlik primleri devlet yatırıyor mu efendim?
Hayır.
Siz yatırabiliyor musunuz?
Hayır, ben yatıramıyorum.
Yatıramıyorsunuz. Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi muhtarlarımızın mutlaka sosyal güvenlik primlerini devlet yatırmalı diyor. Neden devlet yatırmalı diyoruz? Çünkü muhtarlarımız halk oyuyla seçiliyor. Belediye başkanı, milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçildi. Seçilmiş yöneticilerin birinci basamağında görev yapan muhtarlarımızın sosyal güvenlik primleri neden yatırılmıyor diye yetkililere sesleniyorum. Diğer yöneticilerin sosyal güvenlik primleri yatırılıyor, seçilmiş yöneticileri sadece muhtarlara ayrıcalık tanınıyor. Muhtarlara aylık da verilmiyor sayın izleyiciler. Aylık ödenek veriliyor. Aylık verilse SSK primleri otomatikman yatırılacak.
Aynen.
Anayasa ne diyor? Hiç kimse angarya çalıştırılamaz. Angarya yasaktır diyor.
Bu nedenle seçilmiş yönetici olduğu için, halk oyuyla seçildiği için muhtarlarımızın da sosyal güvenlik primlerini devlet yatırmalı diyoruz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı bu konuda duyarlı olmaya davet ediyoruz. Bir iş yeri bir işçi çalıştırdığında hemen görevliler geliyor. Neden diyor? İşçinin SSK'sını yatırmıyorsun diye ceza kesiyor.
Evet.
Ama burada devletimiz de bak görüyorsunuz kaçak işçi çalıştırıyor. İşçi mi, memur mu, yönetici mi ne olduğunu bilmiyoruz. Dün internette bir arkadaşımız çok güzel yazmış. Sayın Cumhurbaşkanımız toplantılar yapıyor ama işte muhtarlarımızın dağlar kadar sorunları var diyor.
Aynen.
Elinden yetkileri alınmış. Muhtarlarımız gidiyor bir yerde, büyükşehire gidiyor, muhatabı yok. İlçe belediyesine gidiyor, oraya git, o masaya git, bu masaya git. Arkadaşımız da izah etti. Verirlerse alacak, vermezlerse almayacak. Dilekçe yazıyoruz, orada kalıyor diyor. Yani biz mutlaka muhtarlarımızın yetkilerinin kanuni bir statüde yazılmasını tekrar istiyoruz. Yani muhtarlar 1924'te çıkan kanunlarla daha halen köy kanunu o zaman çıkmış galiba. Bazı eklemeler yapılmış ama biz mutlaka bunun güncelleştirilmesini istiyoruz. Günümüzün şartlarına, çağımızın şartlarına uygun hale getirilmesini istiyoruz. Doğru mu efendim?
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi muhtarlarımızın önceden köy bekçileri vardı. Şimdi muhtarlarımız köy bekçileri de tutamıyor. O zaman tutamıyorsa bu köy bekçileri bir gelenek, adet olmuş. Yani köyler kuruldu kurulalı köy bekçileri var. Bunların görevlilerini en azından muhtarımız diyor ki bunu SSK'sını belediye yatırsın, ben en azından şeyini diyor köy halkından temin ederim diyor. Değil mi efendim?
Tabii ki, tabii ki.
Biz bunun belediye, ilçe belediyeleri tarafından mahalleye dönüşen her köye kendi köyünde bir tane bekçi görevlendirmesini istiyoruz. Artı bu bekçilerimizin aynı zamanda koruma görevini de yapmasını istiyoruz. Koruma başkanlığı var biliyorsunuz değil mi? Çiftçi Malları Koruma Başkanlığı.
Evet, var.
Bu arkadaşlarımız o görevi de aynı zamanda yürütebilirler. Değil mi efendim?
Tabii, tabii ki, tabii.
Ne olur? Burada köylümüz rahat eder, muhtarımız rahat eder. Değil mi efendim?
Ya icabında oluyor ya, sen şehre gidiyorsun, kazaya gidiyorsun, bir misafirin geliyor.
Evet. Evet.
Diyelim ki ne örneğin siz geldiniz.
Evet.
Ben köyde olmasaydım şu anda sizinle ilgilenecek hiçbir kimse yoktu.
Kimse muhatap bulamazdı.
He.
Değil mi efendim?
Ama bir bekçi olursa telefon eder, sizin geldiğinizi belirler. Ben size bir çay verinceye kadar ben de burada bulunurum.
Evet, aynı şey Türkiye'nin işte 51 tane ili sayın izleyiciler, köylerin tüzel kişilikleri devam ediyor. Oralara arkadaşımızın söylediği gibi gittiğimizde muhtarı arıyoruz. Hemen muhtar bekçiyi arıyor. Gidiyor diyor muhtarlığı aç, misafirhaneyi aç, misafirimiz geliyor.
Evet.
Çayı koy. İşte her neyse işte açsalarsa yemek hazırlatıyor. Yani bunlar köylülerimizin geleneklerinde var. Bu gelenekler de biz yaşatılmalı diyoruz yani.
Tabii.
Ben de köy çocuğuyum, köyde yaşadım. Yani aklıma erdi bizim köyün bekçisi vardı. Emekli de oldu yani. SSK'sını yatırdılar. Güzel bir şey değil mi efendim?
Tabii.
Yani.
Bu hizmetler mutlaka yapılmalı. Evet,
Yani bekçi de görevini istekle yapar.
evet. Muhtar da SSK primi yatırılırsa muhtarlarımız da şevkle hizmet yaptırmak için mücadele ederler.
Tabii ki.
Değil mi efendim?
Tabii efendim.
Aldığı aylığın yarısını SSK'ya yatırıyor. Çoğu yatıramıyor çünkü başka bir geliri olmayan muhtarlar var.
Şimdi şöyle diyeyim, ben altı baş nüfusum.
Evet.
Ben bunun 400 lirasını, 415 lirasını SSK'ya yatırırsam 415 lirayla bir geçimi nasıl sağlayabilirim?
Evet.
Ben haftam 5 günü, haftanın 5 günü Tomarza Kayseri'de geçiyor.
Evet. Evet.
Mecburen gitmek zorunda kalıyorsun.
Evet.
İsteklerin üzerine gitmek zorunda kalıyorsun.
Evet.
Kendilerin çağrısı üzerine gitmek zorunda kalıyorsun.
Evet.
Peki bunu ben araba yakıtına mı ayırayım?
Evet.
Çay parama mı ayırayım? Yemek parama mı ayırayım? Ev mi geçindireyim?
İletişime ayırayım. İletişim de var.
Neye ayırayım ben bunu?
Evet. Yani bir muhtarlarımızın, internet olan muhtarlarımız 70 lira internet ödüyor. Şehirde olanlar su parası, elektrik parası ödüyor sayın izleyiciler. Yani biz mutlaka muhtarlara yolluk da verilmesini istiyoruz.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Yani muhtarlarımıza yakıt parası olarak 1300 TL'ye mutlaka yolluk verilmesini de istiyoruz. Merkeze olan uzaklığı göz önünde alınarak ona göre ayarlanmasını istiyoruz yetkililerden. Efendim çocuk parkımız var mı?
Hayır.
Yok. Basketbol, voleybol, futbol sahamız yok.
Yok.
Bu hizmetlerde yapılmalı sayın izleyiciler. Çocuklar çocukluğunu yaşasın. Değil mi efendim? Daha önce diyordu ki şehirde yaşayan çocuğun ne hakkı varsa köyde yaşayan çocuğun da aynı hakları var.
Aynen.
Ancak burası da şimdi ne oldu? Şehir oldu.
Tabii.
Kayseri ve Tomarza ilçesinin bir mahallesi oldu.
Çevre düzenlemesi diyor. Çevre düzenlemesi denilen hiçbir köyde bir şey yok.
Yapılmadı değil mi?
Yok, hayır.
Orada peyzaj çalışması, çevre düzenlemesi yapılıyor. Biz mutlaka merkez mahallelere yapılan hizmetler neyse mahalleye dönüşen köylere de aynı hizmetler yapılmasını istiyoruz.
İstiyor.
Başka ekleyeceğimiz bir konu var mı efendim?
Hayır.
Evet sayın izleyiciler, siz de izlediğiniz gibi köyle, mahalleye dönüşen köylerin sorunları çok. Bugün de Kayseri ili.
Ha şunu söyleyeyim.
Evet buyurun.
Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Erdoğan, kendi muhtarların zorla seçilmediğini, kolundan tutup muhtar seçmediğini izah etmişti.
Sayın Cumhurbaşkanımız, evet. Evet. Evet.
Acaba muhtarlar da kendini kolundan tutup orada mı Cumhurbaşkanı olmasını istedi?
Evet öyle.
Kendisi de oyla geldi.
Evet.
Muhtarlar da oyla geldi.
Halk öyle geliyor.
Affedersin, burada bir milletvekili de oyla geliyor. Sonra koruma başkanı da oyla geliyor.
Belediye başkanı da. Hepsi oyuna geliyor. Evet.
Herkes bir görevine sahip.
Evet.
Herkes herkesin görevine saygı duymalı.
Evet.
Alt taban olmazsa üst taban olamaz.
Olamaz ya. Hizmet muhtardan başlıyor. Ancak Sayın Cumhurbaşkanımız da muhtarlarımıza sahip çıktı.
Alt taban olmazsa üst taban yoktur.
Toplantı yapıyor.
Hayır.
Fikirlerini alıyordur. İşte ülke gündemini genelde muhtarlarımız anlatıyor. Ancak biz Sayın Cumhurbaşkanımızdan araştırmacı gazeteci olarak ben mutlaka muhtarlarımızın sosyal güvenlik primlerinin çözülmesi için desteğini bekliyoruz. Çünkü kendisinin gücünün olduğu halkımız da biliyor, vatandaşımız da biliyor, biz de biliyoruz.
Mutlaka muhtarlarımızın sosyal güvenlik priminin çözülmesi konusunda Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuyu çözmek isterse bir günde çözer diyoruz.
Tabii çözer.
Ve çözmesini de muhtarlar adına, ben Türkiye'deki bulunan 52 bin muhtar adına araştırmacı gazeteci olarak istiyorum. Büyükcanlı Mahallesi Muhtarı Süleyman Çakı'ya da Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyorum. Başarılarına devam diliyorum.
İnşallah.